No, no, no rival.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum olmadı. Selamlar arkadaşlar. Şimdi topta Sion aldım abi. Şöyle full tank kanser bir Sion oynamak istiyorum size. Bizim Blue'da adamlar. Biz adamın Blue'suna gittik. W başlayacağım abi. Ürünlere şu şekilde girdim. Baus tarzı. Karşımızda Rengar var. Bitkinlik almış. Yenilmez almış. Bakalım zorlayacak bizi ama late A yenilmez var değil mi? Uf, bayağı zorlayacak bizi. Torment tarzı bir şey lazım bize. Şu tarz bir şey lazım. İki tam alınabilir aslında. Sonra gün açık kalkan alırız. Her türlü kazanırız lane'i. W başlayacağım. Bizim Blue gitti. Bu ne? Ciddi misin ya? Bu neydi şimdi usta? Bu neydi usta? Rengar içinde beni bekler, ben size söyleyeyim. Ama canı az. Aa, Doran şart almış çocuk. Ne yapıyor o? Ne yapıyorsun lan? Yazıyor galiba Blue'nu alıyor adam diye. Galiba yazıyor Blue'nu alıyor adam diye. Ya kaç tane alamıyor lan? Lan ne biçim vuruyorsun lan öyle atlayıp atlayıp. Rengar'ın da şu Q kritik problem olacak bize, ben size söyleyeyim. Bata AFK mı değil. Nerede lan? Güzel. Öleceksin kanka. Ne yapacaksın? Hadi bakalım. Güzel. Bitkinlik artı flash. Çok iyi be. Çok iyi be. Bence bayağı iyi oldu bu. Güzel. Kata AFK'ymış. Buraya dive'larız. Aa, gitti bizimki. Çok rahat dive atardık buraya, biliyor musunuz? Tamam, güzel. Güzel. Keseriz ya bence bunu. Çok iyi be. İnceyi verdik arkadaş. Çok iyi kestik. Çok ince, çok iyiydi. Uf, mükemmeldi be. Güzel. Güzel, güzel. Bazı demişiz kardeş. Belli oynayıştan, anladın mı? Oğlum Sion cidden çok bozuk ya. Ölseydim aslında iyiydi milyonlardan. Gelen milyonlara ölsem mi? Hızlı base. Hı? Verebiliyoruz mu?
Allah biraz kokusu.
Açlık beni kemiriyor.
<laughs> Güzel. İşte bu abi bu. Sion oyun arkadaşlar. Tık tık. Çok iyi be. Şuna mı şunu mu? Bami mi? Bami mi o mu? Bence şunu alalım. Çünkü arkadaşımız can çekmeyi seviyor. Teleport koyarız direkt bence. Can da alacağız çünkü. Tamam oldu ya. Oldu. Biz olduk arkadaşlar toplayın. Hayırlı olsun. Rengar'cığım selamünaleyküm. Rengar iteme bak, benim itemlere bak.
Başka rakip yok mu?
<laughs> Gel oğlum buraya. Ne göreceksin kanka? <laughs> Şuna bak. Kıyamam ben sana. <gasps> Kıyamam, kaçmaya mı çalışıyorsun sen ha? Gel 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 gel. E atarsam öldün sen. Güzel. Ama kartuş böyle olmaz kanka bu işte. Ben sana söyleyeyim.
Ölümden korkar. Yer bile titriyor.
Kata niye gelmiyor buraya? Ulan Kata ne adamsın ya. Bir de Rengar'ı kesmek yerine herifin oynadığı oyuna bak. Gel gel bunu kovalayalım. Şuradan şuradan. Şuradan şuradan.
Zaferin lezzetli şerbeti.
Buralarda bir yerde. Bence topa çıkalım. Bu adam Beylas'a gelse ve şu farmı kaybetsin istiyorum. Kovalıyoruz zannetsin şu anda. Yokum ya ekranda. Kaçsın. Ama şu katanı bu flash anlamadım ya. Troll müsün lan? Ölecek adama flash attı Rengar free kill'ken. Mouse'u bozuldu. Rengar kaçması iyiydi ya. Şimdi bitkinliği de gelecek. Onun bir daha zor keseriz arkadaşlar.
Kaç savaş kazandım.
Rengar'a ikili vermeden oynamak istiyorum. Proxy yapılabilir aslında ama. Yani burada öleceğiz arkadaşlar. Yani şu kuleyi bir vuralım biraz. Peki plate. Değil mi? Çıkmadı. İkinci az, ikinci az. Şimdi plate çıkmadı ya. Karşıya topa koşmuş abi. Lane de itiyor. Bir tık tilt oldu galiba adama. Ne diyorsunuz ha? Tamam, Bami'yi de aldım abi. Rengar'ın şu anda <laughs> itemi yok adamın. 13 farm, 33 farm, 1 kilo var. Problem değil ya. Aslında proxy yapıp ölsem daha iyiydi ama olsun bakalım. Plate, bir tane daha plate alabileceğim zaten şu anda. Plate'de de çok öndeyiz. Erken altı olacağım. Hatta şu an ulti basıp kesebilirim çocuğu. Ben bu arada ulti vereceğime W verdim yanlışlıkla arkadaşlar. Ben malım. <laughs> Elim çarptı. Hayır, elim çarptı abi.
Sonu.
Neyse, ultiye veremedik, W verdik. W basarken CTRL'ye bastı diyelim. Gittik şeye verdik. Neyse. Arada oluyor böyle hatalar arkadaşlar.
Ya oğlum Kartuş buradan çıkmıyor mu toptan ya arkadaşlar? Bu ne ya? Ay plate'i kaçırdık. Kartuş yeter be.
Zayıfı
Adam sülük gibi anasını satayım. Git oğlum artık. Bir saattir toplasın. Keseceğim ha seni şimdi. Manyak herif ya.
gücün bana yeter mi sanıyorsun? Kazanmak, nefes almak kadar doğal.
Ne kanka? E kanka. <laughs> Çok iyi ya. Anladım. Mantıklı. Sen topa devam et kardeş oynamaya. Oha, Akali 8 level. Yuh. Yuh harbi yuh yani. Kanka adam 20 level olsaydı. Bu ne lan?
Nerede?
Oo, çok büyük problem arkadaşlar. Akali leveli çok yüksek. Çüş, bu ne lan? 4-0. Belli ama yani Kata burayı görmeyip burayı görebiliyorsa o adam kadar fed olması normal yani. Hadi bakalım Need for Speed Most Wanted. Geliyorum lan.
Beklemek canımı sıkıyor.
Adam ultiye bastı, hızlandı arkadaşlar. Güzel, ultisini aldık. Yine Word. Kule altı gelelim. Kartuş belki bota gider yanlışlıkla, keseriz adamı değil mi Kartuş kardeşim benim? Top lane main kartuşum benim. Bu adamın farmı yok 4-0 ama iyi bari ya. Farm olması güzel. Vision Ward atmış. Vision Ward'ı keseriz.
Ölsünler.
Ne ya böyle?
Rakip getirin.
Hii, büyük kaçtı. Bu adam niye böyle oynuyor ya? Ne o şey yapıyor hacı? <laughs> Çok iyi ya, çok tatlı herif.
Zafer kanla kutsanır. Cesetlerden bir dağ yapacağım.
Ya ölmeyeceğim değil mi? Ha öldü. İyi, tamam. Bunu Wukong keser. Wukong al kardeş free kill'i. Kuleyi alabilir miyim? Ah be. Ah be. Kuleyi alamadım. Akali farmı tut lan. Parası boşa gidecek kulenin. Akali farmı tut. 90, 70. Tamam düşmedi. Koşup direkt alabilirim kuleyi değil mi? Aynen. Ulti bile atabiliriz bu kuleye. Tamam. 9 dakikada kuleyi de almış oluruz arkadaşlar. Farm bir tık zayıf oldu benim ya. Ben Rengar'ı keseceğim de çok farm saldım galiba. Bunu yapmasak iyi olur arkadaşlar. Bir tane Cimart almayacağım. Paramı hiç harcamayacağım. Şu eşyayı bitireceğim.
Delirtiyor.
Torment'i bitirmemiz lazım aslında. Can çekiyor çocuk. Vayne iyi, botumuz kazanıyor. Maç win arkadaşlar. Bot lane winliyorsa maç win'dir. Ne oldu? Gank mi yiyorlar? Nasıl koşu şekli öyle? Aa, gank yiyorlarmış. Ay Lux yapma bana oğlum.
Artık kendimi tutmayacağım.
Çok kötü oynadı Lux. Miss Fortune, Miss Fortune yardım et oğlum şuraya. Bir ulti multi at. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir şeyler yap. Vur Miss Fortune olacak hepsi zaten. Hadi oğlum.
Ateş. Çatlamış toprak, parçalanmış cesetler.
Şuraya bastı. Bir tane bota basalım.
Nasıl bir bedel ödedim?
Adam kule almayayım diye kendini öldürtüyor.
Koca bir hiçsin.
Katılıyorum arkadaşlar. Ya nasıl koşuyorsun sen ya? Sen nasıl koşuyorsun öyle ya? At gibi koştu abi. Çok hızlı koşmadı mı? Botu da bir tane botu var. Bir anda hızlandı ya. Keşke ultiye basmasaydım.
Noxus korkakları affetmez.
Neyse devam edelim. Burada dive'leyeceğim çünkü bitkinliği de olsa dive'leyeceğim.
Bana çizik bile atamazsın.
Flash'ım duruyor benim bu arada. Adam flash durmuyor arkadaşlar. Ben sana dive'larım kanka. Sen bence çok şey yapma yani.
Parçalan. Seni ikiye ayıracağım.
Oğlum sen ne gıcık adamsın lan böyle. Bitkinlik. E, E, E. Sonra bana kitle kontrol edecek bize. Ben burada ölebilirim.
Solucanlar.
Kanka problem değil ya. Kesen kesin bizi.
Acı hissetmiyorum.
Yani milyonu almak burada mantıklı.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
Bir tane daha vursam ölüyordu. Bir tane daha vursak gidiyordu adam. Armor bot koşturan bot mu yapsak ya? Armor bot yap. Armor bot büyü direnci botu. Yaparsın. Bu ne oğlum lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Akali neymiş oğlum öyle? Adam benimle aynı level geziyor. Formayı bitirmemiz lazım ama bence şu kule alma işine geçelim arkadaşlar. Dövüşçüye geçelim. Ben toptan bayağı yardım ya. Rengar 35 var. 2-3. Adam kaçlık veremiyor bana. Vayne topa koşmuş.
Kan kaybetme.
Bot lane'in belki bir şeyler yapar buraya. Go oğlum go. Öyle kaçılır mı onlardan ya? Gözünü seveyim go. Rengar flash'ın var mı lan? Bot lane'imiz kuleyi de alır adamı da keser aslında ama niye bu kadar çekingen onu anlamadım.
Katlettiklerinin yüzünü unut.
Neyse vurdum bir tane ya. Kardeş kuleni alacağım ben seni. Rengar sen kaçma öyle kanka sadece. Her videoda karşıdakiler kaçıyor zaten. Başka bir şey yapmıyor abi. Ben yarıyorum buradan. Bota mı gitsem acaba?
Bana çizik bile atamazsın.
Oğlum çok bozuk ya çar arkadaşlar.
Korkaklar!
Okey. Okey. Herkes flash atıyor, bir şey atıyor. Kanka mesela flash attın kartuş, tamam mı?
Gücün bana yeter mi sanıyorsun?
Ama o şey yaş işi o Nautilus niye geldi buraya şimdi? Herkes burada ama ya. Oo.
Böyle bir şey var mı abi ya? Ha? Nautilus da topa geldi. Ben bota geçiyorum. 13 dakikada 2 kule aldık arkadaşlar. Gayet iyi. Farmımız bir tek weak. Niye weak? Çünkü kartuş toptan çıkmıyor abi. Adamın topta kaç kere gördüm bilmiyorum. Vayne'i topta gördüm. Nautilus'u topta gördüm. Ben ama Miss Fortune, Lux'ı topta o kadar çok görmedim. Wukong'u da. Wukong'u bir kere gördüm. Bunları hiç görmedim mesela. Şu adam bir kere, şu adam bir kere, şu adam 4 kere gördüm. Yani 3 katı falan gank yedik adamların. Bu ne abi, gözünü seveyim, bu ne ya? Arkadaşlar 11 level Akali var karşıda. Bu ne oğlum ya? Bizim takımda rakip takım kaçıyor, hiç ölmemeye oynuyor. Bizim takım da koşup Akali'ye kill vermiyor oynuyor abi. Nasıl, süper değil mi? Golemleri de çalmam lazım ama kule alayım hızlıca. Golemi de alabiliriz. Lan oğlum öl lan. Tamam güzel. O yanarak ölür zaten. Şu an milyon yetersiz. Golem çalalım. Golem de yok. Oğlum adam ormanda komple dönüyor ya kartuş olunca. Ne yapıyorsun lan Rengar? Yazık lan çocuğa. Üzüldüm ha. Ah yoruldum artık kartuş ya. Yeter be kardeş. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Adam Rengar böyle farm yapıyor lane'de ya. Ya Rengar kanka sen neden kutusun ya? Duvara vuracak benim galiba. Aha, aha hadi yetişeyim. Soldan çıkamadı ki. Neyse kuleye vurdum. Kuleye vurdum. 4 bot. Bizim takım hiçbir işe yaramıyor. 4 bot. Bizimkiler hiçbir işe yaramıyor abi. Mid'de kule bile almamışlar. Ölecekler bir de. Değil mi? İyi bak duramadım. Armor bot mu? Büyü direnci alalım. Oha 2.5K büyü direnci. Oha lan ne biçim bir hasar yemişim ben. AD yemiyoruz. Büyüyoruz full. Aslında Miss Fortune'umuz fat. İtemleri değil ama çocuk oyunu tam bilmiyor. Akali çok profesyonel oynuyor. Dikkat oynamak lazım. Ben şimdi gideceğim şu kuleye koyacağım bir tane kafayı. Rengar'ı da keseriz alırız diye düşünüyorum ama Rengar çok pasif oynuyor yani. Kaçarak oynuyor. Baksana Akali'ye ağzına sıçtı şey katanın. Katanın flash gitti. Şapsarı sadece. İyi devam edelim abi. Şuradan golemi çalacağım. Golemleri de kartuş alıyor vermiyor bana sağ olsun. Neymar burada. Oğlum bu ne ya? Rengar'a karşılamam lazım. Fiziksel keser bence ya şeyi. Tamam. Yapma burada.
Değil misin ya? Hadi oğlum o mecayı al ondan. Yakıyorum şu adamı. Hadi oğlum buraya. <laughs> Abi buraya niye koşuyorsun ki? Adamın kulesi burada ya. Wukong. Çok zor maç arkadaşlar ya. Sürekli herkes bende. Bizim takım mid kuleyi dakika 18'de anca aldı. Wukong önünü görmüyor. Kata önünü görmüyor. Bu adamları taşımak bayağı zor olacak benim için. Deneyeceğim şansımı da. Cidden iğrenç oynuyorlar. Yani böyle kör oldum. Şu Rengar 64 farm mesela. 148 farm, 100 farm, 1-3. Adam şuraya koşuyor ya. Oğlum Akali'nin kulesi solda lan. Yuh yani. Harbi yuh. Ya böyle Amipe taksak böyle şeyi o bile daha iyi oynar bu adamlardan. Vallahi bak. Ya benim git ya.
Belki canımı sıkıyor.
Lütfen git ya. Lütfen git gözünü seveyim git ya. Vallahi Biden.
Hissetmiyorum.
Git gözünü seveyim bir git. Lütfen sal beni. İyi bizimkiler kesmiş birilerini. Miss Fortune galiba taşıdı ama Miss Fortune shutdown verdi Akali'ye.
Sadece ördekler ölümden korkar.
<laughs> Çok kötüler ya. Yani şey kazanmak için kaybediyoruz şu anda. Adamı kestiler ama daha kötü oldu bence. Beni ilk defa saldı adamlar arkadaşlar. İlk defa kuleye yaklaşabildim. Dakika 19 oldu. Yani Vayne geldi karşıma. Bir kişinin gelmesi lazım. İki kişi geliyor abi.
Ölüm sırasını savdı.
Ben kartuş keserim. Kartuş yerine gidiyor değil mi hacı? Bu ne ya? Ah salmıyorlar arkadaşlar. Wukong kovalasaydı o ne?
Yardakçılarının ardına saklanamazsın.
Kartuş var ya çıkacağım. İyi gelmedi kartuş güzel. Bakar mısınız abi? 3 kişi var mı yapıyor botta? Bu ne ya? Gözünü seveyim normal mi?
İleri.
Güzel çıkalım. 4 bot. Ne 4 bot olması lazım abi. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor oğlum?
Korkaklığın sonu ölü.
Hadi oğlum. Hadi Lux ulti ne var? Hadi oğlum. Arkadaş manam bitti benim ya. Kim kesek? Allah Allah. Adamlar kaçtı. Güzel gidelim. Toptan Akali yarıyor. Ha, bunu alsak mı almasak mı ya? Kararsızım. Alacağım bunu.
Kan, zaferin lezzetli şerbeti.
Öldü. Kadar abi. Aha ulti bastı kaçacak. <laughs> Oynayışa bak ignite attı. Kanka sen çok inançlısın ha. Böyle kesemezsin yani. Güzel. İyi oynadı. Baron var. Alabilir miyiz Baron'u bilmiyorum ki ya. Lux gelirse Lux bota speed atıyor. Lan oğlum.
Güçlü kes.
Bronze'da oynamıyorum ha vallahi bak.
Ez.
Oha, Mecai 19. Mecai bilmiyor. Hadi Kata yap oğlum şeyler. Bu Kata iğrenç oynuyor. Var bir şey diyeyim mi? Ben yani bir tane kör adama versek Katarina desek aynı bunun gibi oynar. Baksana daha kör atamıyor Kata. Oğlum sen ne kadar kötü oynuyorsun lan.
Çığlıkların midemi bulandırıyor.
Çüş yani abi. Çok iğrenç oynuyor çocuk.
Benimse
Oynayışa bak Kata'nın Allah aşkına. Şu adam kesin ya. Kata'yı kesin ya. <laughs> Mid'den kule gidiyor. Oğlum ne yapacağımı şaşırdım. Ayak titreme yapmam lazım, yapamıyorum. Hadi oğlum. Alax tek attı çocuğa. Beyni kesebiliriz. Koş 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 koş. Koş oğlum koş, neden korkuyorsunuz? Ana oğlum ne mal adamlarsınız ya.
damarlarımda dolaşan ateş.
Attım, hadi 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 hadi. Hadi baron baron. Baron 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 baron. Hadi Akali öldü baron. Hepsini keseriz.
Topraktaki leke.
Hadi daha barona gel. Gel barona. Ben tanklarım.
Kanla
Güzel. Oh. Şu Kata win alırsa var ya çok üzülürüm. Aşırı üzülürüm arkadaşlar. Adam Kata oynamayı bilmiyor. LoL'de oynamasını bilmiyor. Çünkü hiçbir şey oynamasını bilmiyor.
hissettim mi?
Tamam baronu çektik.
Saklanabilirler.
Sen ne gıcık adamsın ya. Kuleyi al herif. Devam abi. Şuradan devam edeceğim ben. Top tutarsınız arkadaşlar. Ben buradan intihara doğru gideceğim. Akali'yi keserim bu arada. Şey Sion güzel çar ya. Vallahi bak aşırı zevkli bir çar abi. Bu kadar çok camp'e, bu kadar çok gank'e rağmen 4400 canım var. Yarıyorum abi oyunu.
Noxus korkakları affetmez.
Abi ulti multi basıyor, hareketlere bak.
Sürüngenler. Savaşın kendisi. Zavallı.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum olmadı. <gasps> Ay! Güzel güzel güzel. Tormeli de bitiyor. Güzel. 4 kişi bana gelmiş abi. Rakip takım seviyor ya beni. Aşık gibi oynuyorlar bana. Keserdim de Ace kaldım arkadaşlar. Ama bottan yarayacağım Vayne var karşımda. Bizim takım bir mid top bir şey itse ben 4 vs 1 bottayım abi. 4 vs 1 ya.
Katliam beni çağırıyor.
Herkes bende. Vayne'in atı hepsi bende ya. Abi Vayne'i kestim.
Titre ve öl.
Bak hit oldu. Başka şey.
Katlettiklerinin yüzünü unut.
Adam bittiğini falan atıyor, hareketlere bak. Benim fena ha.
Gücün bana yeter mi sanıyorsun?
Gel herif. Kaçtı ya.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
Yakalar mıyım sizce? Bizim takım iş yapmış, güzel. Benim de en oynamayacağım şey karşısında. Tank eritiyor, canıma bak abi. Benim için ekmeğiz. Bitkinliği aldık ama güzel. Guinsoo vardı herifte. Güzel. Ben burada ölür kuleyi alırım. <laughs> AFK.
Sadece ödlekler ölümden
Ulan Vayne neymiş öyle ya? Bizi parçaladı arkadaşlar.
bana çizik
Bitti maç ya. Daha kazanamazlar abi. Zaten bizim takım böyle ayrı gitse benimle beraber ben oyunu bitiririm tek başıma da. Problem şu. Adamlar 15 kişi bana dalıyor. Bizim takım umurumda değil abi. Kimse yardıma gelmiyor. Ben kuleyi alacağım bu arada buradan. Tamam kanka burayı. Bay bay.
Başka his.
Kuleyi aldım gidiyorum. Görüşürüz kanka, Allah'a emanet. Aman aman ölmeyin kanka. Base atayım şurada. Bak ya kim attı? Lux ölecek sonra. O ölmedi lan. Kartuş iyi durumdaydı. <laughs> Ufuk getir. Oğlum Google'a kartuş build yazsa adam şu alınmayacağını bilir ya şunun. Kafası güzel abi. Milletin abi kafası güzel. Şunu alacağım galiba da yok. Donmuş şöyle kalalım ya. Donmuş kalalım. Vayne'in kardeşimiz bizi kiteleyemesin. Manasını alacağım donmuş Vayne.
Savaş ganimeti.
Bottan Inter'e gidebiliriz. Topa gideyim ben bence. Bota gitsinler.
Ölüm sırasını savdı.
Bot yapın bot. 4 bot yapın abi hadi. Ben toptayım. Direkt teleport atabilirim aslında ya. Golem alayım, teleport mu atayım ya? Direkt teleport atayım arkadaşlar bence. Boş verin. Üşen aslında golem alıp gitsek daha iyiydi ama üşendim ya.
Neden hiçbir şey hissetmiyorum?
Oraya gidemem şu an. Takım bot gitmesi lazım. Şuraya alacağım. Şu 650 vurdu değil mi? Tam geleceğim kaç vuracak bakalım. Tam gelelim bir. 950. Aa. Tam onun hasarını tam ayarlamak lazım galiba. Şuraya da alalım arkadaşlar. Ne güzel vuruyor ya. Tam böyle baron şey çalmak değil mi şampiyon?
Kan kaybetme.
4800 canım var bu arada. Şu item can vermesine rağmen 5k canım olacak. 1250 can almışım. Ne yapıyorsun oğlum ya? Adam farm var yapıyor orada ya. Tövbe tövbe.
Koca bir hiçsin.
İşte bot da buraya Vayne gelirse hoşuma gider. Söyleyeyim ben size.
Ölüm davulu.
Düş ya.
Ah be, ah be, ah be. Hadi abi. Atıyorsun, atıyorsun, atıyorsun. Kesersiniz, kesersiniz. Bu adamı kesersiniz. Bak hadi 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 hadi. Hadi abi tertemiz. 2 vs 1 aktık arkadaşlar. Bitir acı. Miss Fortune güzel oynuyormuş lan aslında. Baksana. Ama parmağı çocuğun. Zor maçtı vallahi, iyi kazandık. Şu Kata'ya rağmen kazandık arkadaşlar. Akali nasıl taşıyamadı anlamış değilim. Hele şu kartuş. Bak Wukong'la Katarina %100 pire bu arada arkadaşlar. Adamlar cidden aşırı iyi oynadılar oyunu. Şunu alsak 5000 canı geçiyorduk. Fena maçtı. Ama Sion'un güzelliği bu. Kamera niye kaymış ya? Sion'un güzelliği şey arkadaşlar. Takım kötü de olsa hareket ittirme, mesela hareket ittirme yapıyorum. Karşı bot lane bende. Karşıdaki bir yani takımlarını taşıyacak arkadaşları adamın ADC'leri. Vayne. O adam bende. Nautilus da bende yani. 3 vs 4 atıyor bizim takım. Direkt free win zaten. Hani bu Sion'un olayı bu abi. Üstüne adam çekiyor sürekli. Eğer takımınız dikkatli düzgün oynarsa mesela takım en son anladı olayı. Herkes bana geliyor. Bir şey yapmak gerektiğini anladı. Rakip takımın kestiler çok rahat. 30k vurmuşum. Baksana ikisinin toplamı 20k abi. Şu adamlar reportlayacağım. Kanka siz niye böyle oynuyorsunuz ya? Adamlar oyundan çıkmış. Oha. <laughs> Gidip oyundan çıkmışlar abi adamlar. Anla ki olmuş onlar için. Ne kadar hasar tanklamışız? Grafik, istatistikler. 5K hasar, 68, 50K hasar. Güzel. Bu arada vlog kanalı açacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, haber edeceğim. Paylaşırız onu. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bye bye.